Feriha, doğum günü masası sende. Tamam mı?
Feriha?
Feriha?
Şaka gibi.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Buyurun, yeriniz hazır.
Feriha? Sen ne iş?
Değerli misafirlerimiz, şimdiki parçamızı otelimizin sahibi Haldun Bey ve değerli eşi Sanem Hanım'ın evlilik yıl dönümleri için çalıyoruz.
Kolay gelsin. Neden bana söylemedin? Hadi menüleri ver de patronunu kızdırma. Babamın mekanlarında her işi yaptım ben. Nasıl olduğunu bilirim.
Bir dakika ya. Burası baban oteli mi?
Bak. Feriha'nın annesiyle babasının evlilik yıl dönümüymüş.
Ya.
Beni yine şaşırttın.
Ben bir yanlarına gideyim.
Doğum gününü kutlayacak başka bir yer bulamadın mı?
Bu gecelik böyle oldu.
Annenler?
Okuldayım demek zorunda kaldım.
Ya küçük beyaz bir yalan bazen bir sürü şeyi halledebilir, değil mi?
Yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Nasıl gidiyor Feriha? Çalışma hayatına uyum sağladın mı?
Çok sağ olun. Güveninizi boşa çıkarmamak için elimden geleni yapıyorum. Tekrar tebrik ederim.
Sağ ol.
İyi eğlenceler.
Oteliniz de çok güzelmiş.
Beğendiğine sevindim. Ama doğum gününü burada yaptığına göre daha önceden biliyordun zaten.
Bildiğim değil ama duydum. İyi de olmuş. Sonunda meşhur aileni görmüş olduk. Annen çok güzelmiş. Biz ne zaman tanıştırıyorsun onlarla?
Bilmem. Yani şimdi böyle ayaküstü. Hem çalışıyorum şu an.
Ne olacak canım? 5 dakika bile sürmez. Hem bu tesadüfü kaçırmak istemem. Ayrıca evlilik yıl dönümlerini de kutlarız.
Şu an uygun bir zaman değil.
Sen çalışma hayatını bilmezsin. Ben çalışırken babam yanımda bir arkadaşımı görse bozulurdu. İş disiplini yani. Daha sonra özel olarak tanışırız.
Ben siparişlerinizi alayım.
Ben gitsem rahatlar mısın?
Hayır. Yanlış anladın beni. Yani ben...
Gerildin ama. Görüyorum. Gerçi böyle de tuhaf oldu. Sana bu kadar yakın olup uzak görünmek çok zor.
Ben kalksam ayıp olur mu?
Daha doğum günü pastasını kesmedik farkındaysan.
Bu sıra dışı doğum günümde radikal bir olaya daha imza atıyorum. <laughs> Pastasız doğum günü. Kalkıyoruz. Hep beraber.
Geliyordu pastan ama.
Pasta için yer kalmadı. Yemekleriniz bir harikaydı. Hesap alabilir miyim?
Peki.
Kim o? Açsana Feriha şu telefonu.
Efendim?
Ne haber canım? Dün gece aradım ama görmedin galiba. Bugün ne yapıyoruz? Aklımda bir şeyler var.
Tamam o zaman ben ararım seni sonra.
Sen yine konuşamıyorsun.
Evet. Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben gideyim artık. Ömer'le ilgilenmem lazım.
Kimdi o arayan?
Okuldan bir arkadaşım.
Öyle mi? Niye o zaman o kadar tuhaf konuştun? Ha ne bileyim, sanki bir sevgilin varmış da yanında annen varmış, çaktırmıyormuşsun gibi.
Yok. Aklım babamda ya ondan. Neyse görüşürüz.
Flash flash flash. Ünal Sarrafoğlu çıtır sevgilisiyle sinema filmi çıkışında yakalandı. Gecelerin kralı bir muhabirimizin bu gece sizi sakin gördük demesi üzerine sevgilisine sarılıp gece daha yeni başlıyor dedi. Bu adam benim idolüm.
Baban da seni sollamaya başladı Emir.
Artık oğlumuzun gece defteri de kapandı.
Ben halimden çok memnunum.
Feriha Günce nasıl? Siz hala konuşmuyorsunuz değil mi?
İyice kaymış bu kız. Depresyonda herhalde.
Ben bir gideyim bakayım. Dün de böyleydi.
Kanatlarını da ben takacağım bu kızın.
O ne demek?
Melek gibi kız. O bakımdan.
Hande, ben de senin boynuzlarını takabilir miyim? Hani şeytan da bir melektir ya. O bakımdan.
Koray.